Evet, en parlak bir mucize-i sanat-ı samedaniye ve bir harika-i hikmet-i Rabbaniye olan hayatı kim vermiş, yapmış ise rızıkla o hayatı besleyen ve idame eden de odur. Ondan başka olmaz. Delil mi istersin? En zayıf, en zayıf, en en aptal hayvan en iyi beslenir. Evet. En zayıf, en aptal hayvan en iyi şekilde beslenir. Meyve kurtları ve balıklar gibi. Meyve kurtları ve balıklar gibi. Balıklar da aptal hayvan olarak bilinirler. Ama en semizleri, en güzel beslenenleri balıklar ve meyve kurtlarıdır. En aciz, en nazik mahluk, en iyi rızkı o yer. O mahlukun, o hayvanın aciz olması aç kalacağı anlamına gelmez. Çünkü rızık onun iktidarından gelmiyor. Cenab-ı Allah'ın Rezzak isminden geliyor. Cenab-ı Allah'ın hazinesinden geliyor. Yoksa canlıların güç ve kuvvetinden kaynaklanan bir şey değil bu. Çocuklar ve yavrular gibi. Sadece hayvanlar için de geçerli değil. Yani mesela bebekler acizdir. Hiçbir şey yapacak iktidarı yok. Ama annesi babası ne yapar? Hizmetçi gibi etrafında pervane olur. Belli bir büyüklüğe gelene kadar daha gözünü açmadan gıdası gelir. Yani Cenab-ı Allah onu ve bütün yavruları en güzel şekilde besler. En aciz oldukları halde. Rızıkla iktidar makusen mütenasiptir. Yani ters orantılıdır. İnsan ne kadar acizse veya mahluk ne kadar acizse rızık ona o kadar gelir. İnsan güçlendikçe, kuvvetlendikçe, iktidarı arttıkça rızık ondan kaçmaya başlar. Ona ulaşması zorlaşır. Evet, vasıtayı rızkı helal, iktidar ve ihtiyar ile olmadığını, belki acz ve zaaf ile olduğunu anlamak için balıklar ile tilkileri, yavrular ile canavarları, ağaçlar ile hayvanları muvazene etmek kafidir. Evet, vasıtayı rızkı helal, canlıların helal olan rızkının vasıtası iktidar ve ihtiyar ile olmadığı, yani gücünden, kuvvetinden kaynaklanmadığı, belki acz ve zaaf, zayıfte bir y daha vardı ayından sonra, zayıf oluyordu. Bu ise dikkat edin y'siz, bu zaaf. Acz ve zaaf ile olduğunu anlamak için balıklar ile tilkileri mesela mukayese edelim. Tilkiler kurnaz hayvanlar olarak bilinir ama hep böyle karınları içeride aç, cılız şekildedirler. Balıklar aptal olarak bilinir ama gayet semiz, gayet böyle bakımlı, bol bol beslenen hayvanlardır. Yavrular ile canavarlar.
Hangi yavru olursa olsun hayvanata baktığımız zaman en güzel şekilde beslendiğini annesi babası tarafından görürüz. Canavarlar ise, yani yırtıcı hayvanlara baktığımızda arslan gibi, ne bileyim leopar, çita gibi genelde bunlar aç olduğunu, av peşinde koştuğunu, çok zahmetlerle ancak o avı yakaladıklarını, çoğu zaman da onu da başaramayıp elleri boş döndüğünü avdan biliyoruz. Ağaçlar ile hayvanlar. Burada mukayesede ağaçlar yerlerinden kımıldayamıyorlar, sabitler. Hayvanlar hareket halindeler. Ama ağaçlar yine de hayvanlara göre daha iyi beslenir. Yani Cenab-ı Allah rızıkları onlara gönderir. Hayvanlar koştuğu halde rızka çok fazla kavuşamazlar. Demek ki rızık iktidar ve ihtiyarla bağlı olan bir şey değil. Muvazene etmek kafidir. Yani bunları birbiriyle mukayese ve muvazene edersek, ölçersek bu meseleyi anlamış oluruz.